Merhaba arkadaşlar, sizinle Fetih oyununu oynayacağız. Adını yorumlara yazarım arkadaşlar. Saldır. Kıbrıs aldık. Osmanlı. Osmanlı'yı kuralım bakalım. Arkadaşlar siz yorumlara yazın. Ben o oyunu çekeyim yani. Hangi oyunu istiyorsanız onu çekeyim ben. Yorumlarda belirtin. İstanbul'u alalım. Ondan sonra İstanbul'u bize ver lan. Böyle değil bak. Ver. Adam akıllı ver. Ver. Az daha ver. Ya da arkadaşlar ben Misak Milli'yi kuracağım. En iyisi Misak Milli ya. Ya Osmanlı da iyi de arkadaşlar şimdi öteki bölümde filan Misak Milli'yi çekerim belki. Ay Osmanlı'yı ne Misak Milli? Osmanlı'yı yapabilirim. Osmanlı, Türkiye. Tam da Osmanlı değil de arkadaşlar. Misak Milli, Osmanlı böyle. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Reklam çıktı.
Karaca'da Kasım fırsatları çok yakında başlıyor.
O ne be? Çık kardeş. Bakalım bayrak Azerbaycan, Pakistan, al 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 bundan. Buraya gir. Buraya tamam. Biz neyiz arkadaşlar bakalım. Yeşil. İyi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada biz yeşil olanız. Yeşiller bizden arkadaşlar, yani şu yeşil olanlar siyah düşman bize. Oradan onlara saldıracağız. Kim birinci? Ben genelde birinci olurdum be. Düştüm. Artık olmuyorum arkadaşlar birinci. Hadi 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 hadi. Ve toprak al. Biraz kapatalım askeri arkadaşlar.
Heh, yeter. Var mı lan bize yan bakan? İçinizden. He? Bak da görelim. Git. Askerin kaç? Aha. Abi pes abi. Abi dost. Ne olur. Tamam. Tamam. Hadi. Ne olur la. Ne olur. Tamam pes. Pes. Vallahi bak. Pes. Pas ederim. Genel saldırmazsan tamam. Saldırırsan çıkarım ha. Lan ben saldırmıyorum bari. Siz saldırın. Saldıramam ki. Saldırma abi. Ne olur bak saldırma. Hı. Dur. Askerini alırım. Ah, ne oldu? Dost değiliz artık seninle. Saldırma lan. Ben ne diyorum, bu asker niye çalıyor? Gözümün üstünde ha. Lan. Yapacağınız işi vallahi. Ne la? Ben büyüyorum artık karki. Aha aha aha. Çok çekişmeli bir maç. Savaş izliyoruz arkadaşlar. Kimsin lan sen? Ehe. Abi pes. Pes ederim oğlum ben. Pes. Pakistan, Azerbaycan, Türkiye. Pes. Ne olur. Pes. Ya pes dedim ya. Lan vallahi yapacağınız işi sikeceğim ha. Yemin ederim. Of. Neyse arkadaşlar. Yeniden girelim. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Gelecek bölüme kadar bunu çekerim. Hoşça kalın, görüşürüz.